Beyran, Haşişi, a- aynı soy isim. Aynı e, tabii. Aman geliyorlar, alkışlarınızla.
Ay Muhsin öyle çalıp çalıp duruyor, açsana.
Ya patavatsız Rıfat şimdi bir şeyler söyleyecek, sinirimi bozacak, boş ver.
Aman açmazsan o öyle saatlerce arayacak seni. Aç aç hadi aç bir bak bakalım ne diyormuş.
Merhaba Rıfat, nasılsın?
İyiyim Muhsin, sen nasılsın?
İyiyim sağ ol. Önemli bir şey seyrediyordum da.
Ben de veriler geldi, onları kutluyorum.
Neyi kutluyorsun? Şerefli ikinciliklerini, şerefli üçüncülüklerini mi kutluyorsun?
Bak sana söyleyeyim, biz sizi geçmişiz.
<laughs> Ya güldürme beni. Sen nasıl geçersin beni ya? Şirketlerimizin sıkletleri farklı, sıkletleri oğlum.
Vallahi geçmişiz. İnanmıyorsan atayım verileri.
E sen at da senin şirketinin Modamu'yu geçmesi mümkün değil kardeşim.
Tamam, atıyorum o zaman.
At, bekliyorum, bekliyorum.
Ne oldu Muhsin?
Bunun şirketi bizi geçmiş güya.
Ay, ay, ay sağlığından önemli mi Muhsin'cim? Geçerse geçsin, aman bırak Allah aşkına ya.
Ya Yelda nasıl geçer ya? Ben şirket kurduktan sonra bana özenip şirket açan adam beni nasıl geçer ya?
Ay Muhsin ne olur ne olur Allah aşkına sakin ol. Boş ver geçsin ya. Al al bak bak ne güzel elmayı al.
Ya bırak ne elması Allah'ını seversen ya. Oh. Oh. Hakikaten geçmiş ya. Oh, olacak şey değil ya.
Aman ne olacak Allah aşkına, bırak şu telefonu, bırak Allah aşkına, şöyle bir yaslan bakayım sen. Hadi gözünü seveyim şöyle yayıl bakayım bir. Hah, hah.
Tamam dur, dur üstüme gelme, dur üstüme gelme.
Bir nefes, nefes al bir nefes bir.
Allah'ım nasıl geçer ya? Vallahi billahi sabaha kadar uyuyamadım. Dön sağa, dön sola. Yahu yanımıza bile yaklaşamayan şirket bizi nasıl geçer?
Babacığım o bir haftalık bir şey, çok önemli değil.
Önlem almazsan o bir hafta bir aya çıkar. Sonra bir sezona çıkar.
Çıkar, çıkar ya, çıkar.
Ne yapmış bunlar bizden farklı?
Son kampanyaları çok tutmuş. İki ünlü oyuncuyla anlaştılar. Son yirmi günü Modamu'nun ve onların sosyal, yazılı tüm görsel mecralarına baktım. Onlar yarattıkları çiple yani kampanyalarıyla yer alırken biz Kerem Bey ve Ayşe Hanım'la yer almışız.
İşte bir kere medyatik olunca uslu ev erkeği de olsam böyle oluyor.
Kerem haklı. Biz biraz Kerem'le anılıyoruz. Ama dün sizden gelen acil toplantı mesajından sonra ben dersimi çalışıp geldim Muhsin amcacığım. Ee, ve galiba herkesin heyecanlanacağı bir şey de buldum.
Bir anlat bakalım, dinliyoruz.
Artık storytelling modası var.
Ama benim anlayacağım dilden anlat.
Şey, lütfen benim de.
Yani işi öyküyle anlatmak, müşteriyi takip edeceği bir masalın bir parçası yapmak.
E, rakiplerimiz yaptı zaten bunu. Bizimkisi taklit olmayacak mı?
Yok, olmayacak. Bizim farkımız tam da burada çıkacak. Yani yurt dışında örnekleri var. Artık markaların kampanyalarında kendi C E O'ları oynuyor.
Yok kızım, bu yaştan sonra böyle bir şey yapamam ya. Yakışmaz bana.
Yakışmaz canım, hiç yakışmaz.
Merak etmeyin, ben de zaten sizin kabul etmeyeceğinizi tahmin ederek Kerem'i düşündüm.
E, kameralar benim uzak olduğum bir alan değil.
Örnekleri var Kerem Bey. Hepsi de başarılı kampanyalar.
Evet Kerem, bak ben senin yanına bir de kimi düşündüm biliyor musun?
Ayşe Hanım olsun. Evet, Ayşe Hanım olsun. Dedim ya son zamanlarda birlikte anılıyorlar diye. Moda mı yazın bakın. Şirketimizin ana hesabından sonra karşımıza çıkan ilk şey Kerem Bey ve Ayşe Hanım.
Ya Ayşe Hanım nasıl aklınıza geldi ya? Gerçekten müthiş bir fikir. Kesinlikle Ayşe olmalı.
Bakın ben burada bir sürü isim araştırdım. Hepsiyle konuştum. Hatta fiyat teklifleri bile aldım. Yani amatör olmayalım gerçekçi olacağız diye.
Ayşe Hanım artık bu tür haberlerle anılıyor. Halk onu sevdi. Yani bu söyleyeceğimi mazur görün ama modern bir kül kedisi hikayesi aslında. Haksız mıyım?
Ee, haklısın da şey... E, şey... Baba olur mu böyle bir şey? Sanki olmaz gibi değil mi? Böyle bir şey olmaz.
Olur be. Olur bu iş. Görüyorum projeyi. Çok iyi iş yapar bu proje.
Yapar, çok iş yapar <laughs> olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?